Evet, bu oturumda blokzinciri Yaz Staj Programı'nda e, ne yapmak hedefliyoruz ve e, stajyerlerimizden ne beklentilerimiz var, bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle blokzinciri Staj Programı B C S I T R nedir? Ondan söz edeceğim. Ondan sonra çalışma konuları neler ve dikkat edilmesi gereken şeyler neler, stajyerlerimizden neler bekliyoruz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bu yaz staj programı nasıl doğdu? Biz Mustafa Akgül Kış Kampı'nda e, kurumsal blokzinciri eğitimi vermiştik. E, bunu Şafak ve Umutcan'la beraber verdik. Bu içeriği daha geniş kitlelere ulaştırmak istedik öncelikle. E, bu Covid sonrasında da üniversite öğrencilerinin staj imkanı e, sıkıntıları olunca aynı zamanda staj imkanı da olduğu, aynı zamanda blokzinciri öğrenebilecekleri, e, Türkiye'nin blokzinciri ekosistemine üretimle katkıda bulunabilecekleri bir ortam hayal ettik. Yani fikirlerin ve işbirliklerinin yeşerebileceği bir yapı kurmak istedik. Ve burada girişimciliği aslında özendirmek istedik. Ve tabii ki TUBU Ar-Ge'nin çok ciddi destekleri e, ve özellikle Melih Bey'in bu konudaki ciddi e, de, e, desteği ve varlığıyla e, bu organizasyon doğmuş oldu. Zaten b c s i nokta tubu nokta i o adresinden de e, bu programa ve detaylarına ulaşabiliyor olacaksınız. Biz ne düşündük bunda? Aslında ilk hafta bir temel eğitim ve bilgilendirmeleri yapalım. Ee, sonra ikinci ve üçüncü haftada e, davetli konuşmacılarımız, farklı alanlarda deneyimli davetli konuşmacılarımız gelsinler ve deneyimlerini, vizyonlarını paylaşsınlar. E, ikinci haftadan itibaren de stajyerler bir proje seçsinler ve üzerinde çalışsınlar. E, ve tabii ki bir demo haftası yapalım ve stajyerler de proje, projelerini sunsunlar. Yani bu staj programı bir eğitim programı değil aslında. Bir üretim programı. Bizim hayal ettiğimiz böyle bir yapı. Ve tabii ki bu staj programına yüz elliye yakın başvuruda bulundu. Biz bunların arasından on sekizini seçmek durumunda kaldık. Ee, ve gerçekten de Türkiye'nin çok çeşitli üniversitelerinden çok e, ilgili, kendisini geliştirmek isteyen e, öğrencilerle birlikte çalışma şansına ulaştık. E, tabii ki bu program e, özellikle e, bize destek veren on bir tane dostumuz olmasa bu anlamı içeremeyecekti. Hepsi de kendi alanlarında uzman, e, bu kişilerin de destekleriyle gerçekten program oldukça e, renkli bir hale geldi. Bunların da e, uzmanlıklarını, hangi konularda konuşma yaptıklarını hepsini web sitesinden bulabilirsiniz. E, bazıları herkese açık olmasına izin verecek videolarının, bazıları sadece e, bu programa katılan öğrencilerin ulaşmasına izin verecek kayıtların.
Peki biz stajyerlerden ne bekliyoruz? Aslında stajyerlerinden öncelikle çevrim içi oturumlara katılmalarını bekliyoruz tabii ki. E, bu oturumlarda ve oluşturduğumuz Slack ortamında e, soru ve yorumlarıyla katkıda bulunmalarını, yani aktif olmalarını bekliyoruz. Ve tabii ki en önemli e, beklentimiz üretmeleri. Türkiye blok zinciri ekosistemine katkıda bulunacak bir çalışmanın ilk aşamasında yer almalarını bekliyoruz. Bizim amacımız hem onların hem bizim bir fark yaratacak bir çalışmanın içerisinde bulunmamız. Çalışma konusu seçiminde öncelikle tabii ki bir araştırma yapmamızları gerekiyor. Onlara biz çeşitli belgeler verdik. İşte dünya nereye doğru gidiyor, teknoloji nereye doğru gidiyor. İşte NATO'nun, belirli organizasyonların bu konuda yaptıkları öngörüler var. Ve tabii internet ortamında çeşitli araştırmalar. Bunlar da ilgilerini çeken, mümkünse onları heyecanlandıran ve tabii ki geleceği olan ya da geleceği olduğunu düşündükleri, mentörlerden veya konuşmacılardan vizyon edindikleri ve tabii ki de kısa vadede veya uzun vadede bir katkıda bulunabilecekleri bir çalışma konusunu seçmeleri gerekiyor. Bu çalışma konusunu seçtikten sonra peki neler yapabilirler? İşte bir araştırma sonucunda bir grafik, poster veya da bir rapor oluşturabilirler. Bir kodlama sonucunda bir repo, yazılım reposu oluşturabilirler. Analiz ve test yapıp bunu bir yayına dökebilirler. Peki yayın ne olabilir? Bir sunum olabilir, online bir rapor olabilir, bildiri olabilir, makale olabilir ya da herhangi bir başka, şu an bizim burada sıralamadığımız ama aklımıza gelebilecek herhangi bir başka bir içerikle de karşımıza gelebilirler. Mesela araştırma sonuçları dediğimiz gibi bir grafik olabilir. Yani seçilen konunun, blok zinciriyle ilgili bir konunun anlaşılmasını sağlayan özgün bir grafik sunabilirler. Bir poster olabilir ya da afiş olabilir. O konunun anlaşılmasını sağlayan bir afiş ya da poster. Rapor olabilir. Seçilen konuda açık ve anlaşılır olarak yazılmış aydınlatıcı dokümanlar. Kodlama yapabilirler. Bu kodlama ki biz yapmalarını istiyoruz. Var olan kodların farklı bir amaç için kullanımı olabilir. Bunların iyileştirilmesi olabilir. Ee, seçtiğiniz platform üzerinden kendi kodlarını e, yazmak olabilir. Yani bu seçtikleri platform derken biz onlara hani mesela diyelim ki Quorum gösterdik ama e, Ethereum olabilir, Corda olabilir, Hyperledger olabilir. Çok farklı ortamlarda kodlama yapmaları mümkün. Peki bu kodları ya da var olan kodları analiz edebilirler. Test edebilirler, performans analizlerini yapabilirler. Birbirleriyle kıyaslayabilirler. Bunların sonuçlarını da oluşturabilirler.
Peki bunu neyle yayınlayabilirler? Mesela sunum olabilir. Mesela video kaydıyla bu konuyu açıklayan, paylaşabilecekleri bir sunum olabilir. Çevrim içi bir rapor olabilir. Kendi isimlerinde yayınlanacak ve blog ve sitelerimizden yayınlanacak belgeler olabilir. Bir bildiri olabilir. Akademik çalışmanın bu ilk aşamasıdır. Bir konferans bildirisi. Ya da bu bir makaleye gidebilir, bir dergi makalesine. Bu da akademik çalışmanın bir hedef çıktısıdır. Hatta bu, bu tür çalışmalar uzun vadede e, bir patente doğru da gidebilir. Bunun hepsi belli kısa ya da orta ya da uzun vadelerde hedeflenebilir. Peki bize hep sorularda geliyor, bu çalışma mükemmel olmak zorunda mı diye. Hayır, bu mükemmel olmak zorunda değil. Yani yapabildikleri kadar. Ama tabii ki limit yok eğer siz gerçekten, çünkü potansiyelini çok daha iyi gerçekleştirmek isteyen öğrenciler çok daha üst sonuçları hedefleyebilirler. Biz kendi öğrencilerimize de zaman içerisinde patent başvurularına kadar giden çalışmaları gördük. Bunlar tabii ki hemen olacak diye bir şart yok, hatta hemen de olmaz ama bunları da zaman içerisinde de hedeflemek gerekiyor. Etik durumlar çok önemli. Çünkü bu yapılan çalışma kendi çalışmaları olması gerekiyor. Kopya, çal, yapıştır içeriğin olmaması gerekiyor. Yani burada referanslarıyla özgün bir içerik görüyoruz, bekliyoruz. Bunun için de konuyla alakalı yazıları iyice araştırmaları gerekiyor ve mümkün oldukça kendi cümlelerini kullanmaları gerekiyor. Hani mümkün olduğunca diyoruz, bazen alıntı yapılabilir. Hani bu bir özlü söz gibi başka bir şey olabilir. O zaman da bunun mutlaka referansını vermek, aynı zamanda da e, çift tırnak içerisinde kullanmak gerekiyor. E, kendi cümlenizi kullansanız bile onu başka bir yerden fikir edindiyseniz oralarda mutlaka referans vermeniz, bununla alakalı e, referans verme çalışmalarını da gerçekleştirmeniz gerekiyor. Yazı kurallarına uymaları gerekiyor tabii ki. Özgün olması gerekiyor bu yazdıkları içeriğin. Dil bilgisinin anlaşılır olması gerekiyor. Türkçe yazıldıysa Türkçe, İngilizce yazıldıysa İngilizce, bu kurallara uygun olması gerekiyor. Bu konuda zaten kelime işlemciler de birçok yardımda bulunuyor ya da işte Grammarly gibi birçok hizmetten de yararlanabiliyor. Onun dışında yapısal olması gerekiyor. Belli bir kurallara uyulması işte. Belli bir düzenin olması gerekiyor. Bununla alakalı benim daha önceden yaptığım bir sunumum var. Writing Skills adında. O sunumu da izleyebilirler. Bu konuda hani neye dikkat edilmesi gerekiyor? Dil kurallarından tutun, yazının nasıl yapıldığına kadar bu kurallara nasıl uyulması gerekiyor? Bunu inceleyebilirler. Proje süresi, proje süresi aslında staj süresi diye bir şey kısıtlama yapmadık. Çünkü bir son tarih tanımlamadık. Yani yapıncaya kadar dedik. Ama tabii ki mutlaka staj için bir imza gerektiği için bir tarih gerekiyor tabii ki. O da da biz her zaman iyi niyete inanıyoruz. Yani öğrencinin iyi niyeti varsa, elinden gelen en iyisini yaptığını inanıyorsak tabii ki gerekli bütün belgeler imzalanacaktır.
Sonuç olarak hayat dinamik olduğu gibi bu program da dinamik. Bunlar aslında aklımızdakiler. Ee, şu anda anlatırken bile aklıma yeni başka şeyler geliyor. Daha iyisi için birlikte çalışacağız. Sizin için buradayız. Kendinizi aşmanız için yanınızdayız. Yani mümkün olan en iyi çıktıyı hedefleyin. Biz de gururlanalım ve tanıtımını yapalım. E, bu programın güzel çıktıları olsun. Evet, ekip ve organizasyon ve mentörlük için evet ben Enis Karaarslan, Melih Mirim TUBU'dan, Şafak Öksüzer ve Umut Korkmaz aynı zamanda hem TUBU hem de e, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Blokzinciri Araştırma Grubu üyeleri. E, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız bu program kapsamında. Ve biz bu programı yaparken aslında her zaman şu destura inanıyoruz. Hızlı gitmek istiyorsan yalnız git, uzağa gitmek istiyorsan birlikte yürü. E, bu bir Afrika atasözü. Biz buna inanıyoruz. Birlikte çalışmaya inanıyoruz. O yüzden e, umarım bu programdan da mezun ettiğimiz stajyerlerde gurur duyduğumuz çalışmalar olacaktır. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler. Muğla Koçman Üniversitesi Blokzinciri Grubu ve e, TUBU olarak e, bu projeye inanıyoruz. E, İnşallah bu projenin de devamı gelecek. E, web sayfamızdan aslında buraya eklemeyi unutmuşum ama YouTube kanalımızdan e, birçok videoya da ulaşabiliyor olacaksınız. Her türlü katkınız, önerilerinizi bekleriz. E, teşekkür ediyorum.